Evet arkadaşlar, bugün oyunu bitireceğiz de çok şanssız burada da olduk. Yes be. Güzel. Güzel şeyler çıktı. Elmas yaparız şu. Elmas diyorum ya. Demir yaparız. Demir parçacıklarıyla. Şurada giy. Anam ölüyorum. Heh, ölmedik. Bir tane çalışma masası yapmam lazım. Hemen odun kır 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 kır. Şimdi ya. Heh. Hop. Hmm. Üç tane demir yapıyor. İyi, hoş, güzel. Yapayım ben kalkan. Şimdi Şimdi bir tane kalkan yaptım. Bir tane de kılıç yaparsam çok güzel olur. Çok hızlı kırıyor. Oha. Şimdi bir dakika. İnek. İnek. Sen. Bir altmış dört olur mu? Olur. Olur ya. Yok, bir tane de olmaz da. Bir tane daha kalkan yapabilirim da. Yok, yapmayacağım.
Buradan da çok ayrılmak istemiyorum. Hı. Hı. Bir kılıç yaptım. Bir tane kasa yaptım. Balta. Şimdi demirlerimi harcamak istemiyorum. Şimdi dur. Bununla da ne yapayım, düğme yapayım artık. Ne yapayım ki? Bir tane dayanıklı kaldı baltamın. Bir tane dayanıklı kaldı. Bu kırılır mı? Yok, kırılmaz. Yok. Hele hele bunu hiç kırılmaz. Bunu toplayayım bak. Şimdi bunları toplayacağım. Belki bir zaman işime yarar. Evet. Yok bakayım. Bir dakika. Bayağı bir oldu şeyden.
Şöyle. Buradan da. Ama gündüz oluyor maalesef. Gel lan buraya. Onu takip etmeyeyim. Bir buradan ayarlayayım. Bir dakika. Bu geceyi burada geçirmemiz lazım. Hı, çok güzel. Çalışma masası var. Bunu şöyle koyayım. Hı, koyayım ona. Bir tane fırın. Bir tane sandık yapayım. Sandık. Ay. Karnım acıktı. Yiyecek bir şey yok mu ya bende? Yok. Tahtadan bir şeyler yapacağım. Taht yok. Tahtadan bir şeyler yaparım. Şimdi bir bakalım. Ne yapabiliyoruz? Ne yapabiliriz? Ya bunları artık yapamıyorum. Dur bir şeye bakacağım. Bunlar lazımmış alev topu için. İki tane bunlar lazım değil. Tabii bir tane yapayım.
Bir dakika. Heh, Ahmet yazayım buraya da. Millet nasıl okuyacak bilmiyorum da. Dostlar, ben şimdi bir tane meşale yapıp hızlıca geliyorum. Evet, yaptım ve geldim. Koyayım. Hı. Oh be. Bir gece bitmiş mi? Lan. Hı. Şuradan gel. Hı. Ee, şimdi iki demirle ne yapabilirim? İki demirle ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Demir yaparım. Yap yapabilirim. Ve ya gene iki tane yapabiliyormuşum. Yap o zaman. Ne yapabilirim ki? Hmm. Gece atlatmış. Evet, bu videonun burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu seriyi devam edeceğim ve görüşürüz.